Hani stencil'ın üzerine pasta rölefi çektik. Dengesini sağladık. Bütün desenlerin hemen hemen stencil'ın üzerinde malzeme kalmayıncaya kadar bu hareketi yapıyorum ki aynı boyutta gelsin. İnce çekmemiz şart. Eğer stencil'ın üzerinde çok malzeme olursa oryantalist desen olduğu için fazlaca kaçaklar olur. Bunun püf noktası stencil sıfırlanır, desen
Oo,
sıkıntısız çıkar.
şu anda bekliyorum.
Güzel oldu be.
Hı hı.
Kapatayım mı?
Kapat.